Şimdi devam edelim. İş dünyası ne düşünüyor? İş dünyası temsilcilerinden de e, büyümeyi değerlendireceğiz. MÜSİAD Genel Başkanı Mahmut Asmalı konuğumuz olacak. Mahmut Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Serdar Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Türkiye ekonomisi yüzde yedi virgül dörtlük bir büyüme yakaladı e, üçüncü çeyrekte. Türkiye için e, aslında tüm dünyada en önemli konulardan bir tanesi, her dönemde aslında önemli, üretim. Üretimle birlikte e, topluma istihdam yaratmak, insanlara iş yaratabilmek. E, dolayısıyla pandemi döneminde ve pandemi sonrasında da Türkiye üretmeye devam ediyor mu, edecek mi?
Ee, biraz evvel sizin de bahsettiğiniz gibi gerçekten iki bin yirmi bir yılı bütün dünya ülkeleri için e, bir sınanma yılı oldu. Türkiye için de hakeza böyle. Dolayısıyla Türkiye'miz güçlü potansiyeliyle birlikte e, iki bin yirmi üçüncü çeyreğinden itibaren e, beş çeyrek boyunca kesintisiz pozitif bir büyüme yakalandı. E, bugün de açıklanan e, yedi nokta dörtlük oran Türkiye ekonomisinin e, temel e, lokomotiflerinin artık pozitif büyüme rayına tamamen oturduğunu göstermektedir. E, bu açıdan da sevindirici. E, ilk üç çeyrekte ilişkin büyüme rakamı toplamda yüzde on iki nokta ikiye ulaşması e, sürdürülebilir bir büyümenin sinyallerini vermesi açısından oldukça önemli.
Büyümenin e, içeriğine baktığımızda bu içerikte ihracat çok önemli bir rol üstleniyor. Diğer taraftan e, sanayi yine güçlü bir e, etki yapıyor ve e, iç tüketim. E, bu kompozisyonu nasıl değerlendiriyorsunuz? E, büyümedeki kompozisyonu?
E, çok önemli bir noktaya değindiniz. Türkiye'nin yıllardır aslında pozitif büyümesi vardı. E, fakat burada gelen en büyük eleştirilerden biri Türkiye'nin e, özellikle iç tüketime dayalı bir büyüme modeli içinde olduğuydu. E, ve bunda da en büyük kalemi yine inşaat sektöründeki büyümenin getirdiği söyleniliyordu. Dolayısıyla e, bu katkıyla beraber Türkiye'nin pozitif büyümesi hep e, dile getiriliyordu. Ama bugünkü büyümeye baktığımızda e, net dış talebin büyümeye altı nokta sekiz puan katkı vermesi e, gerçekten e, şahsen bizler için şaşırtıcı olmadı. E, ihracat katkısının bu denli yüksek olması Türkiye ekonomisinin yalnızca tüketim bazlı büyüdüğüne dair e, daha önce oluşmuş olan olumsuz yargılarının da e, olumsuz algılarında aslında aksini e, ispat eder niteliktedir. Bu açıdan biz e, gerçekten çok önemli e, buluyoruz. Yani yatırım yapıyoruz, üretiyoruz, ihraç ediyoruz. E, bu sayede ülkemiz büyüyor, cari açığımız azalıyor. Bu bizim için gerçekten sevindirici bir husus.
Şimdi e, özellikle siz de bahsettiğiniz önceki yıllarda büyümenin itici güçlerinden de inşaat. İnşaat sektöründe bir daralma var, bir küçülme var. Ama e, bu eleştirilir, bir de hani bahsettiğiniz gibi bir de eleştirel taraftan bakılıyordu inşaat sektöründeki büyümeye ama e, özellikle son dönemde sadece Türkiye değil tüm dünyada konut fiyatlarının artması, kiraların artmasında işte bu inşaatların devam etmesinin, yani arzın devam etmesinin ne kadar olduğu, ne kadar önemli olduğu bir kez e, daha ortaya çıkmış e, gibi görünüyor. Bu anlamda e, yani inşaat sektörünün de büyümesi gerekiyor. Yani bazen zaman zaman şu olabiliyor, işte tekstil sektörü bazen, e, işte biz neden tekstil üretiyoruz, biz neden inşaat yapıyoruz, neden e, taşa toprağa e, yatırım yapıyoruz gibi eleştiriliyor ama hepsi olmalı. Burada bir ayrım yapmamak gerekiyor herhalde. İnşaat sektöründe bir küçülme var. Ee, burada toparlanma bekler misiniz? Talep de çünkü çok ciddi anlamda yüksek şu anda.
Ee, bahsettiğiniz gibi e, hiçbir sektörü ayrım yapmamak lazım. Çünkü her sektörün kendine göre dinamikleri var. İnşaat sektörü de e, iki yüzün üstünde e, alt e, sektöre hitap ediyor ve inşaat bunlardan lokomotifi. Dolayısıyla bu manada e, ev ihtiyacı, barınma ihtiyacı herkesin, bütün insanlarımızın e, asli ihtiyaçlarından biri. E, sizin de bahsettiğiniz gibi inşaat sektöründe e, gerçekten piyasaya arz edilen konut sayısında bir düşüş var. E, ülkemizde her yıl altı yüz bin e, çiftimizin evlendiğini, maalesef bunların yüzde yirmi beşe yakınının, yani yüz elli bin civarında bir boşanmanın olduğunu düşünürsek, e, sıfır konut ihtiyacı her sene yedi yüz elli bin civarında. Bunun e, başka ihtiyaçlar, göç alıyoruz, e, gelir seviyemiz yükseliyor. Dolayısıyla insanların konut taleplerine baktığımız zaman yaklaşık sekiz yüz bin yeni konutun yapılması demek, ama günümüzde bu e, altı yüz binler e, seviyesinde. Dolayısıyla her sene iki yüz bin yeni konut açığı oluşuyor. E, bu manada özellikle e, arsa, e, yeni arsa üretimlerinin artması, bu manada kentsel dönüşüm çok önemli bir e, kalem olarak karşımıza çıkıyor. E, dolayısıyla inşaatı da bu noktada destekleyip e, yeni konut yapımlarını da teşvik etmek lazım. Bahsettiğiniz gibi hem e, arzın az olması hem de inşaat maliyetlerinin yüksek olması sonuçta konut fiyatlarının e, yukarıya çıkmasına sebep oluyor. E, umuyorum ki önümüzdeki yıllarda bu biraz daha dengelenecektir.
Bir de makine tesisat yatırımları sekiz çeyrektir büyümeyi sürdürüyor. Ee, Burak Hoca da söyledi. Büyüme devam ediyor. Bir miktar e, büyüme hızında yavaşlama var ama yüzde on yedi buçukluk bir büyümeden bahsediyoruz makine tesisat yatırımlarına ve sekiz çeyreklik, sekiz çeyrektir gelen büyümeden bahsediyoruz. Bu e, ne anlam ifade eder ekonomi açısından?
E, makine e, teçhizat yatırımlarının büyümesi e, çarklarımızın döndüğü anlamına geliyor. Dolayısıyla sanayide kapasite kullanım oranlarının e, arttığına da işaret ediyor. Zaten yüzde yetmiş sekizler mertebesinde. E, dolayısıyla aslında hani dövizin oynaklığı karşısında bazı yatırımların azaldığı söylentisi olsa bile e, benim konuştuğum birçok sanayici O S B'lerde beş aydır, altı aydır arsa arayışlarımızın, yeni yatırımla ilgili e, efendim arayışlarımızın devam ettiğini söylüyorlar. E, bu manada makine teçhizat e, yatırımlarının artması Türkiye'nin e, daha çok yatırıma, daha çok e, üretime odaklandığını gösteriyor. Bu açıdan olumlu bir gelişme olarak görüyoruz.
Şimdi tabii Türkiye ekonomisinde e, pandemiye rağmen onu söylemek lazım. Yani bu büyüme oranları yakalanıyor. Hani e, mesela işte üçüncü e, çeyrekte yüzde yirminin üzerinde bir büyüme, e, ikinci çeyrekte yüzde yirminin üzerinde büyüme, üçüncü çeyrekte yüzde yedi virgül dört. Bir önceki çeyrekle karşılaştırılıyor bir e, burada bir baz etkisi söz konusu ama sadece onunla kıyaslamak lazım. Tüm dünyadaki, yani diğer ülkelerle de kıyaslamak lazım. Bu anlamda işte G yirmi ülkeleri içinde en hızlı büyüyen ekonomi. Sonuçta her ülkenin farklı politikaları var ve o politikalar çerçevesinde de aslında her ülke hem büyümek istiyor hem de istihdam sağlamak istiyor toplumuna. O E C D ülkeleri içinde de en hızlı büyüyen ikinci ekonomi. Yani dolayısıyla e, sadece baz etkisi olarak düşünmemek, belki diğer ülkelerle karşılaştırıp alınan sonucu değerlendirmek de gerekiyor. E, siz bu anlamda e, büyüme odaklı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da e, sıklıkla tekrarladığı büyüme odaklı ekonomi politikasını e, nasıl değerlendirirsiniz?
Serdar Bey, <clears throat> bu bizim yıllardır desteklediğimiz bir ekonomi modeli, savuna geldiğimiz bir ekonomi modeli. Çünkü biz yıllardır yüksek faiz, düşük kurla ithalata bağımlı bir ekonomi olarak büyüdük. Bu da bizim az üretmemize, az istihdam yaratmamıza sebep oluyordu. Bu açıdan baktığımız zaman büyüme odaklı, yatırım odaklı, ihracat odaklı bir büyüme bizim her zaman için MÜSİAD olarak savunduğumuz bir model. Dolayısıyla insanlarımız daha çok üretsin, daha çok istihdam üretsin, daha çok malımızı satalım, daha çok döviz ülkemize girsin. Dış ticaretimiz bu manada biliyorsunuz enerjiden dolayı dış ticaret açığı veren bir ülkeyiz. Dış ticaretimiz ilk etapta dengelensin. Daha sonra da dış ticarette açığa, artıya geçelim noktasında bir hedefimiz var. Ee, İnşallah e, tünelin ucu bana göre gözüküyor. Önümüzdeki sene ülkemiz dış ticarette e, dengeyi sağlayacak, belki bir miktar artıyla bile e, özellikle turizm ve hizmet gelirlerinin artmasıyla beraber artıyla bile kapatabiliriz önümüzdeki yılı.
Şimdi e, bazı kesimler de şunu söylüyor. Türkiye ekonomisinde Türkiye'deki şirketler ihracat yaparken ithalata sizin de bahsettiğiniz gibi bir bağımlılığı söz konusu. Bu anlamda e, bu gibi dönemlerde Türkiye e, ekonomisi, Türkiye'deki şirketler e, bu ithalat bağımlılığını azaltmak için e, ikame yerli ürünleri hızla geliştirebiliyor mu böyle dönüşümde?
E, sonuçta kurla ilgili bizim e, öngörümüz şuydu. Kur e, ihracat, ithalatı özendirmemeli, ihracatçıyı da desteklemeli. E, bu manada kurların zaten bu seviyede seyretmesi e, sonuç itibariyle e, Türkiye'nin ithalatını da azaltmış durumda. E, çünkü gerçekten artık bazı ürünler e, üreticinin e, maliyet noktasında üreticiyi zora sokan rakamlarda satılıyor. Bu noktadan baktığımız zaman e, kurun belki de hani hep olumsuz e, yanlarını konuşuyoruz ki e, haklılık payı var. Özellikle emtia fiyatlarında ve ham madde fiyatlarında çok ciddi bir fiyat artışına sebep oluyor ama pozitif taraftan da baktığımız zaman bu manada özellikle yerli üretimlerin önünü açacak bir gelişme olarak görünüyor.
Peki e, iki bin yirmi iki için e, tabii belirsizlik çok fazla var. Özellikle işte pandemi hala belirsizliğini koruyor. iki bin yirmi iki için öngörünüz nedir Mahmut Bey?
Ben iki bin yirmi iki için ki iki bin yirmi birde bir rekorla kapatacağımızı düşünüyorum. Özellikle ihracatta iki yüz yirmi milyar doların üstüne çıkacağımızı e, öngörüyoruz. iki bin yirmi iki için Türkiye için çok büyük fırsatların olacağı bir yıl olarak değerlendiriyorum. Bunun sebebi de e, malum pandeminin etkisi devam ediyor. Dolayısıyla tedarik zincirlerinde, e, emtia fiyatlarında ve özellikle de e, nakliye fiyatlarında ciddi sıkıntılar var ve artışlar var. Bu açıdan e, özellikle Çin'deki üretimlerin e, sıkıntıya girmesi, Türkiye'nin e, özellikle lojistik anlamda e, çok iyi bir lokasyonda olması, e, Avrupa'nın hemen e, yanında olması, en uzak Avrupa ülkesine dört günde ürünlerimizi sevk edecek durumda olmamız, aldığımız siparişleri yirmi gün içinde ürün haline çevirmemiz, yani toplamda Avrupa'dan bir sipariş aldığımız zaman yirmi gün üretim, maksimum beş altı gün sevkiyat derken bir ayda teslim etme gibi bir avantajımız var.
Oysa Çin'de e, bir ürünün sipariş alınıp sevk edilip teslimi e, yaklaşık altı ayları bulabiliyor. Bu noktada e, lojistik avantajımızı ve esnek üretim avantajımızı koruyarak Türkiye için e, Avrupa'nın yeni üretim üssü olma yolunda çok büyük bir fırsatı var. E, ben önümüzdeki yıl e, Türkiye'nin çok daha iyi, e, özellikle ihracatta büyük bir atılım yapacağını düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz. Yayınımıza katıldığınız, zaman ayırdınız. MÜSİAD Genel Başkanı Mahmut Asmalı. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Teşekkürler. Devam ediyoruz. Şimdi